Arkadaşlar bugün birlikte yanımızda Akif ve Defne var arkadaşlar. Bunlar benim takipçilerim. Arkadaşlar bu tarz şeylerin devamının gelmesini istiyorsanız eğer arkadaşlar abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Şu ana girdik arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar benim şeylerim. Aboneliklerim şu anda kendi aralarında konuşuyorlar arkadaşlar. Ama bunlar benim takipçilerim. Hala arkadaşlar takip etmemi istiyorsanız eğer arkadaşlar abone olun. Mesela şu anda bir tane takipçimle oynuyorum arkadaşlar. İsmi Akif Destan Yaz. Ona da istek atabilirsiniz arkadaşlar. O da benim aboneliklerimden. İşte arkadaşlar abone olanların chat'e yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben de ona arkadaşlık isteği atıp arkadaşlar aboneliklerimden seçiyorum. Bu kadar basit yani. Şunu böyle biraz çekelim ha. Evet. Yükleniyor. Şu anda en meşhur hayranlarından arkadaşlar Akif geldi arkadaşlar. Nerede bu Akif? Abi Akif gelmedi demeyin sakın ha. İnşallah Akif gelmiştir arkadaşlar. Heh tamam. Evet Akif. Şu anda benimle konuşmuyor ama yine de videomuzu izliyordur herhalde. Şu anda inşallah videomuzu izliyordur arkadaşlar. Yani izlemesini isterim. Abi birinci kapıda Timothy çıktı. Akif senin şansına tüküreyim ben. Akif ben senin şansına tüküreyim. Seninle oynayacağım diye. Seninle oynayacağım diye Timothy çıktı biliyor musun birinci kapıda. Hem de birinci kapının en, en solunda. Seninle oynayacağım diye ya. Arkadaşlar yanlış takipçi almışım biliyor musunuz? Arkadaş birinci kapıda Timothy mi çıkar? İşte Akif biraz şey yap ya. Para kas. Ha oradan o sandığı alacak tabii çıkabilirse. Abi bu ne ya? Birinci kapıda Timothy mi çıkar Allah'ını seviyorsan. Neyse. Akif biraz saçsız olabilir ama söyleyemedim. Şanssız olabilir ama yine de güzel duruyor. Yani bence yapar. Arkadaşlar buradan yara bandımızı alalım. Ya yara bandı banaydı. Timothy çıktı ya. Bu kadar mı saygım yok Akif? Neyse arkadaşlar önemli değil. 7. Evet 8'e geliyoruz arkadaşlar. 8. İyi. Işıklar hala sallanmadı herhalde. 9. Akif nerede? Orada. Ha adam akıllı ha, şey almış. El feneri almış. Abi benim neden kasıyor? Allah aşkına. Akif bir beklesen olur mu ya? Heh sağ ol. Işıklar sallandı arkadaşlar. Ben buraya, sen oraya. Gir. Abi tam olduğuna girdim ha. İnşallah Akif ölmemişti. Bakayım yok ölmemiş. Ya ben takipçim bilirim. Rush'ta ölmez herhalde. Evet şimdi kaçıncı kapıdayız arkadaşlar? 14 tamam bakalım biraz. Sonra fake kapıya gelmeyelim arkadaşlar. Evet 15.
Abi lan pıslamış. Haberim yok. Nerede acaba? Ha feneri orada ama. Abi pıslama artık, pısladım. Bana mı pısladı bilmiyorum. Ben şuna takılı kaldım. Abi ya. Üf. Takılı kaldık biz burada. Arkadaşlar şu anda geldim. Takipçim beni beklemiş 2 saattir. Heh tamam. Şuna bunu arıyormuş arkadaşlar. Tamam. Anahtarı aldı arkadaşlar bizim yerimize. Ama nereye açacak? Ha oraya açıyor, tamam. Bak en azından araç gelmedi diye ona şükredelim. Şöyle böyle açalım. Takipçi ışıklar sallandı ama. Abi şöyle ben kapıyı açayım. Heh, geliyor. Girdim böyle. Sesler de bayağı fazla ya. Kıssam mı yok, daha kısmayayım arkadaşlar. Ben şu an yavaş mı koşuyorum? Ha tamam, hızlı. Tamam. Az önce inmişim arkadaşlar o yüzden. Tamam. Şu anda Akif ve bekliyoruz. Gelmiş. Aha mum. Bak bizim için çok işe yarar. Işıklar mı sallandı? Yok yok. Işıklar sallanamaz. Abi benim hiç karışmasın şu anda. Takipçim kasar. Tamam. Kaçıncı odadayız ya? Bakayım. 26 tamam. Bir de fake kapı çıkmasın da. Biz gebeririz. Takipçim şu an arkadaşlar önden gidiyor. Tamam. Ha kulaklık da yakışmış ama ha. Abicim ha tamam. Ona kapı açılıyor mu? Kapı açıldı mı acaba onda? Ha şimdi açıldı tamam. Galiba biraz interneti kötü arkadaşlar. Olabilir, herkesin oluyor. Ha batarya. Takipçi batarya vardı ama neyse. Abi ışıklar mı sallandı? Yok tamam. Işıklar sallanmadı herhalde diye düşünüyorum. Takipçinin önden gitsin bana söylesin. Yok ışıklar sallanmadı. Ses geliyor mu? Yok gelmiyor. Ben şuna takipçimi izliyorum. Güveniyorum ona. Kesin ışıklar sallanacak. Daha bir şey yapmadım. Abi ampul patladı. Bir dakika. Ampul patladı ama. Arkadaşlar şu anda ampul patladı. Girsem mi? Arkadaşlar şu anda girsem mi diye düşünüyorum. Yok girmeyelim gel. Ampul patladı ama girmiyoruz herhalde. Ha burada giriyoruz tamam. Ya takipçi. Sen oraya ben buraya. 3 2 1. Ha. Arkadaşlar ucuz kurtulduk.
Elimize meşaleyi almamıza gerek yok, tamam. Bak takipçi inerse ben de içerim. Takipçim inerse ben de inerim, tamam. Arkadaşlar siz de arkadaşlarınıza böyle yapın. O inerse siz de inin. O inmezse arkadaşlar siz de inmeyin. En güvenilir yol. Burada mı? Yok, burada değil arkadaşlar. Ha, oradaymış, tamam. O zaman arkadaşlar ben onu bekleyeceğim şurada. Gel bakayım sen. Abi geri mi kapattı? Yok, geri kapatmamış. Takipçim ben her zaman beklerim arkadaşlar. Tabii gelirse. Hadi gelsin artık ya. Heh, gel tamam. Tamam geldi arkadaşlar. 35. kapı. İki tane kapı var. Herhalde 35. kapıdaydık en son. Arkadaşlar. Abi dolap da çıkmaz ama ya. Ben de oyun nedense kasıyor takipçimdeki gibi. 35'teydik en son. 36. Şşt. Akif. Aa, ben buna isim takacağım. Ako ha, Ako. Ako bak burada şey var. Neydi onun ismi? Batarya var. Almayacak herhalde. Kapıyı açtı mı? Yok yok, daha kapıyı açmadı arkadaşlar. Kapıyı açsın bir bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda kapıyı açtık ama ışıklar sallandı. Gözler çıktığı için ışıklar sallandı. Yani gelmiyor. Şşt, alo takipçi, neye bakıyorsun sen? Hangi kapıdan gideceğimize mi bakıyor acaba? Neyse ben önden bir gideyim. Şöyle gideyim ben, gideyim. Oha sandık çıktı. Aha beleş para. Şşt, takipçi sen de alsaydın ya. Bak şimdi şuradakini al. Gel gel. Gel sen de şuradakini al gel. Gel gel şuradakine. Abi alsana onu da ya yani. Para kazanmak istemiyor mu? Arkadaşlar ben Seek'te olabilirim, inşallah ölmem videoda. Yani ölürsem çok kötü olur arkadaşlar. Yani bence ölürsem kötü olur. Kesin bu odadan çok sonra arkadaşlar Seek gelecek. Eminim. Evet tam dediğim gibi oldu. Ben şöyle arkada bekleyeyim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet. Huggy Wuggy'nin arkasında arkadaşlar Seek var. Korkulu rüya. Evet arkadaşlar ben Seek olabilirim. En korktuğum yaratıklardan bir tanesi Seek arkadaşlar şu anda. Çünkü bende bazen ekran kilitleniyor. İnşallah kilitlenmez. Bak az önce olduğu gibi. Takipçim kapıyı açtı şu anda. Tamam gebermedik galiba. Hala belli değil. Bir süre sonra belli olacak. Bak inşallah doğru yoldan gidiyoruzdur. Hadi. Vallahi billahi doğru. Tamam. Doğru yoldan gidiyoruz arkadaşlar. Hadi. Hadi. Evet. Seek'in yüzünü kapattık arkadaşlar. Bu arada ben takipçime sordum. En sevdiğin şey nedir dedim. En sevdiğiniz şey karakteri.
O da dedi ki Seek'tir abi dedi. Bence Seek de güzeldir. Hangi kitabı? 48. Takipçi gel. Şşt, takipçi alo. Bak gel. 48. Ha tamam, bizim için el feneri almış arkadaşlar. Ne dost canlısı bir şey. Abi. Ah, korktum. Bende de mum var. Ben de mumu mu kullansam? Hayır hayır, internet çöktü. Ha, tamam. Kapıyı açayım mı arkadaşlar? Kapıyı açayım mı sizce? Hadi yapsın öyle, kapıyı açalım. Gel abi hadi, kapıyı açıyorum. Vallahi ben kapıyı açıyorum. Ako ben kapıyı açıyorum ama işi bitti galiba. İnşallah işi bitmiştir. Evet, figür. Figür geldi arkadaşlar. Bizim figür geldi arkadaşlar. Şöyle eğilelim arkadaşlar. Yeni figüre kadar gelmek de bir onur. Size söyleyeyim onu. Ha, birinci kitabı ben buldum. Ha, ikinci kitap da burada. İyi. Güzel. Bu da Seek gibi değil ya, o iyi. Bir mekan kilitlenmiyor burada. Oha, üçüncü kitabı ben buldum. Takipçimle biraz bulsun. O zaman. Ben 3 kitap buldum şu an arkadaşlar. Şu çekmeceleri biraz kurcalayayım. Belki bir şey çıkar. Altın çıktı. Ben şu anda bu paramla hiçbir şey alamam galiba. Batarya varmış. Gene hep batarya arkadaşlar çıkar. Paramızı aldık arkadaşlar. Tamam, paramızı aldık. Şunu da alsam mı acaba? Alayım. Tamam, ne olur olmaz alayım arkadaşlar. Şunu almak zorunlu da yine de ben ne olur olmaz alayım dedim. Şimdi arkadaşlar ben şuraya gideyim şöyle. Belki buralarda olabilir. Buralarda yok mu? Yok, tamam. Ben yine de arkadaşlar ben yine de bakayım. Figür geliyor arkadaşlar. Nerede bu acaba? Arkadaşlar sessizce gitmemiz gerekiyor. Buralarda bir yerde olabilir mi? Buralarda bir yerde yok, tamam. Geliyor mu? Geliyor. Abi ben bir ayaklandım ama. Abi ben bir ayaklandım ama. Ha tamam. Şimdi arkadaşlar şifreyi çözelim. Başka kitap kalmadı. Hemen chatimize yazalım arkadaşlar. Şuradan gelelim. Bir neymiş? Birmiş, tamam. Bir. Ondan sonra 8. Abi az önce telefonu düşürdüm. 8 galiba. Evet, 8. Ondan sonra bir daha 8 galiba. Evet, bir daha 8. Ondan sonra 3. İnşallah doğrudur. Doğru yorumdur. Ve her zaman gibi arkadaşlar son kitap bulunmaz. Evet. Ben bir atayım, bir daha kontrol edeyim arkadaşlar. 1. Ondan sonracığıma 2 8 yani. 3 yani üçgen 8.
3 ve sonuncu arkadaşlar bilmiyor. Takipçimle baksın şöyle. Görebiliyorsa baksın arkadaşlar şöyle. Ne? 1 8 8 3 arkadaşlar. Şu bitsin. 1 8 8 3 ben ona yazdım valla. Takipçi al. Hadi hazır ol. Hadi. Hadi. Bak boşuna bu kadar yola gelmedik. Boşuna bu kadar yola gelmedik takipçi hadi. Hadi takipçi. Hadi takipçi. Başarabilirsin sen, inanıyorum. Olmadı mı? Tamam sağa dönce. Abicim nasıl olmasa onda da varmış. Abicim nasıl yapacağız ki ben bunu? Vallahi ben ona çete yazdım. Ben de mi yapayım acaba? Başka atalım. Tamam burada görebiliyoruz. Gözüme sokmana gerek yok. Akif dostum. Gel hadi. Ya açacağız bir şey yok. Bak çete bak. 1 8 8 3. Neyse ben yaparım. 1. Neyse ya da sen yap. Gel sen yap. Abi sen yap hadi. Sen yap. Yazayım şöyle, anlamayacak zaten. Sen yap. Heh yazdım arkadaşlar. Tabii ki sensörledi arkadaşlar. Abicim hadi yapsana. Ben şu ayağa kalktım. Vallahi ölürse Akif ölür. Vallahi benden söylemesin lütfen. Başka kitabı galiba bulmalıyız. Akif arkadaşımız öyle diyor çünkü. Diğer kitap bulmalıyız diyor. Acaba diğer kitap nerede? Sakın ayağa kalkayım deme Akif dostum. Geliyor mu? Geliyor galiba, evet geliyor. Vallahi geliyor. Gelmemesi için başka bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Sen ne ara geldin lan Akif dostum? Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu böyle olmayacak. Arkadaşlar tam tamına yarım saattir uğraşıyoruz. Ama hiçbir arkadaşlar umut yok. Şu anda ben de çözmeye çalıştım. Arkadaşımız da çözmeye çalıştı ama hiç fazla bulamadı arkadaşlar. Ne yapacağımızı bilmiyorum. Pısladı mı lan? Yok abi pısladı mı? Pısladıysa artık yani yuh derim. Öf, keşke bir şey yapabilseydik. Keşke emo testleri olsa da şey yapsak. Ninja dinlenmesi yaparak diğer tarafa geçsek ya. Bu arada Akif arkadaşımıza buradan teşekkür ediyorum videoya katıldığı için. Arkadaşlar siz de kanalıma abone olup arkadaşlar chat'e isminizi yazabilirsiniz. Ben size arkadaşlık hissi yollayacağım. Şu anda oynadığımda arkadaşlar bir şeyim. Bir dakika, sakın ölmesin, sakın ölmesin. Sakın ölmesin bak. Sakın ölmesin. Ölmedi değil mi? Yok ölmedi, tamam. Ha, diğer kitap bulmaya gitti, tamam. Aha vallahi buldu, sıfırmış, tamam. Neydi? 1 8 8 3 0, tamam o zaman. Giriyorum. 1 8 8 3. Abi 0 tamam. Çabuk yapmam lazım. Olmadı, durun. Dur dur, daha yapma, daha yapma. Akif daha yapma. Şu figür geçsin. Bak yaparsan kafanı kopartırım figür gibi. Heh tamam arkadaşlar, geçti. Hadi hızlı yap, hızlı yap, hızlı yap, hızlı yap, hızlı yap. Lütfen hızlı yap. Bak bulduk her şeyi. Her şeyi bulduk. Lütfen hızlı yap. Hadi lütfen. Hadi hızlı yap, hızlı yap. Abi kırıldı. Vallahi kırıldı. Akif gel Akif. Tamam Akif destan geldi arkadaşlar. Helal be. Biz buradan ne alabiliriz? Aha maymuncuk alacağım ben. Bir tane maymuncuk alacağım. 35 bir şey alınmıyor. Hadi bağış yapayım. Aç mı aldı? Yok yok, aç almadı. Ben de aç şaşırırım zaten. Harçtan ekonomik değerde şey gösterdi arkadaşlar. Doğru ekonomiyi de etkiledi. Ben şunun fotoğrafını da almak istiyorum. Ha tamam. Aldım arkadaşlar. Bir kere daha alayım. Tamam bir kere daha. Son bir kere daha. Tamam. Tam tamına 3 kere arkadaşlar arkadaşımı da aldım. Şimdi maymuncuğumuzu bir elimizde tutalım arkadaşlar. Işıklar sağlandı galiba. O yüzden aşağı inelim. Aşağıda zaten şey yapamıyor arkadaşlar. Sakın yukarı çıkma. Galiba rush gelecek. Hah tamam yaptı. Bak rush gelmedi değil mi? Yok rush gelmedi, tamam. Elimizde arkadaşlar maymuncuğu tutalım. Belki bir şey olur. Bak bir de burası anahtarlı çıkıyormuş. Çok zor olur. Keşke böyle bazı odalar falan şey olsaydı. Nasıl desem yani bazı dolaplar falan böyle kilitli olsaydı çok güzel olurdu. Sen orayı araştır, ben burayı araştırayım, tamam. Ay ben maymuncuk kullanacağım değil mi? Maymuncuk mu kullanayım? Tamam maymuncuk kullanayım. Çünkü adam maymuncuk kullanmamı istedi. Ben de maymuncuk kullandım. Bak Akif iyiymiş ha. Arkadaşlar siz iyi olmamızı bekliyorsanız zaten ben bir server kuracağım arkadaşlar. O server'a katılabilirsiniz. Açıklamaya yazarım. Eğer server'da kurabilirsem. Açıklamaya yazarım. Eğer arkadaşlar ben neden şey kuruyorsunuz? Yani geçtik. Arkadaşlar eğer şey yaparsam yazamazsam bilin ki şey var. Yapamadım. Şey mi geliyor? Yok. Rush geliyor sandım bir an. Ama rush gelmiyor. Şöyle mumumuzu yakalım. Her zaman o yaktı. Vallahi Akif sen gidersen ben de giderim Ako. Sen gidersen ben de giderim. Sen oraya ben buraya mı? Tamam. Sen oraya ben buraya. Oraya gitti arkadaşlar. Ben de buraya gittim. Şu anda arıyoruz. İnşallah bu tarafta çıkar.
Nerede acaba? Bir dakika, buldum mu diye bakacağım. Çünkü bulmuş olabilir arkadaşlar. Bakayım. Buldun mu? Bakayım bulmuş mu? Evet bulmuş. İyi ki bakmışım arkadaşlar. Bir dakika, ışıklar sallandı. Kapıyı şöyle açayım. Evet, Rush geliyor. Bak ben tam girer, bak tam dolaba girdiğinde geliyor. Şeyimizi alalım. Tamam. Ya ona kötü yere şey yaptım. Ay, çakmak alabilir miyim? Aa, sağ ol. Sağ ol. Sağ ol takipçi. Bak takipçi iyi ha. Vallahi takipçi iyi. Bak ben böyle takipçileri çok seviyorum ama anahtarı nerede işte? Açayım mı maymuncukla? Maymuncukla açabilirim ama burada zaten kolay bulunur. Burada kolay bulunur arkadaşlar. O yüzden maymuncukla açmaya gerek yok. Bir tane maymuncuk çıktı. O da kötü. Yaptı mı acaba? Bir bakayım. Ha tamam, yapmış galiba. Abi kendi işini kendin yapacaksın. Dur, kapıyı açtım, yok açmamış. Abicim diğer yerlere de bak yani. Buldun mu sanki? Bakayım. Şöyle. Hah, burada anahtar sesi geldi, evet. Tamam, anahtar sesi geldiyse iyi arkadaşlar. Anahtarı buldum. Bak inşallah ambush gelir. Ben ambush'u çok seviyorum. Ay biraz da bana bırak ha. Kare. Nereye gelir kare? Buraya gelir galiba. Evet, buraya aldım arkadaşlar. Şunu nereye? Bir dakika, koymayacağım lan. Hayır koymayacağım. Bana ne, bana ne koymayacağım. Bana ne. Bana ne koymayacağım. Bana ne, tamam tamam koyalım hadi. Koyalım. Üzmeyelim arkadaşımıza. Bizim için bayağı bir fedakarlık yaptı çünkü. Aha. Burada bayağı bir şey bulabiliriz arkadaşlar. Yara bandı falan bulabiliyoruz. Işıklar sallandı. Ben de buraya geçerim. Ya bir kere daha mı gelsin ya? Bak bir de gelmiş tamam mı? Sonra çıkmışım, ölmüşüm. Tam gelirken gelmişim. Kapı nerede bu arada? Kapı burada tamam. Hiçbir şey de göremiyorum ki. Bir fener yaksak. Ha tamam, fener yaktı. Ben de onun olmazın maymuncuğumu elime alayım. Ya bana bıraksana. Az önce bana saldı ama ben de ona salayım. Al. Al kullan abi. Yine mi ben? Sağ ol abi. Aa sağ ol. Sağ ol valla. Bak böyle taktikleri ben çok seviyorum arkadaşlar. Hani bak bana yaptığı şey. Bu Seek bölümü olabilir. Yok yok, bu Seek bölümü değil. Burada ışıklar yok ve gözler yok.
Ha, adama şey geldi. Neydi onun ismi? Ha, pis geldi. Aa, direkt anahtarı buldum arkadaşlar. Aa, buradan da çıkılıyormuş. Yarmışlar zaten. <laughs> Mimarcılar burayı galiba çok iyi yapamamış arkadaşlar. Işıklar sallandı mı? Işıklar mı sallandı? He yok, siyik gözleri var o yüzden. E bir dur. Abicim bir dur, ha tamam. Hangisi? Dur dur. Ha, ses sistemi yapacak bakalım. Tamam, burasıymış. Gel bakalım. Abi çok korkunç gözüküyor ya. Gözler. Aha bak burada ölebilirim. Ben burada ölebilirim bu arada. 3 kere çünkü geliyor şey. Ben burada ölebilirim. Ölürsem eşyalarımı alsın arkadaşlar. Ölürsem eşyalarımı alsın. Şimdi burada bazen arkadaşlar stres yapıyorum. Elim falan kayıyor. Abi lütfen ölmeyin. Sen video uzadı. Bak burayı bulduk tamam. İnşallah doğru yerdir. Arkadaşlar öldüm ben galiba. Ha ölmedim lan. O vallahi ölmedim. Oha vallahi ölmedim lan. Aa gidiyorum şu anda arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda gidiyorum. Şu anda ölmüş olmam gerekiyordu. Vallahi vallahi ölmedim. Vallahi billahi ölmedim arkadaşlar. Ve işte. İnşallah takipçim ölmemiştir ise. İnşallah ölmemiştir arkadaşlar. Ace var orada. Evet tamam ölmemiş. Bak sıkı adammış Akla. Akla arkadaşlar sıkı adammış. Vallahi sıkı adam. Şöyle paralara gerek yok lan para. 90 param var zaten, çok bir şeyim yok. Nerede bulabilirim? Şuralara bakayım. Bir dakika ya. Tego mu var? Bir de burası mı var? Yok burası fake. Abi hep neden böyle şeyler bana geliyor? Ama neyse canım çok da azalmadı. Maymuncukla açayım mı burayı? Maymuncukla mı açayım burayı? Açıyorum. Bismillah. Tamam. Gelmedi iyi. O ışıklar zannetti ışıklar şey gidip geldi sandım ya. Abi tamam. Işıklar mı sallanıyor? Yok yok ışıklar sallanmadı şu kadar. Abi ambush. Ambush. Dur. Ambush. Bak çıktım tamam mı? Ondan sonra gelmez dedim. Ambush'u öldüm arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar Akif bunu becerebilir arkadaşlar. Hadi Akif sen oynayabilirim arkadaşlar. Akif arkadaşlar nereye kadar gelebilir bence. Arkadaşlar tahminlerinizi yazın. Zaten göreceksiniz. Benim burada cesetim var arkadaşlar. Evet eşyalarımı aldı. Oha kafam gitmiş benim arkadaşlar. Abi kafam nerede benim? Huggy Wuggy kafam nerede? Huggy Wuggy kafam gitmiş arkadaşlar. Şey revir yapmayacağım. Arkadaşlar onu izleyeceğim.
Arkadaşlar, Akif tam rush öldü arkadaşlar. Arkadaşlar, Akif tam rush gelirken öldü. Tam rush geldi arkadaşlar. Giremedi, öldü. Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Lobiye geri dönelim. Arkadaşlar, abone ve like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Akif için Akif becerdi. Akif yaptı arkadaşlar. 95'e kadar geldi. Arkadaşlar, Akif için abonelere ihtiyacımız var arkadaşlar. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız eğer arkadaşlar, abone ve like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.